Şimdi arkadaşlar.
Evet abi.
Kaldığımız yerden çekime devam ediyoruz.
Canım benim, canım benim.
Bu sahnede rol icabı pembeye tokat atıyorum ben.
Aa.
Sen şimdi seyret cümbüşü.
Şimdi baştan mı yapacağız yönetmenim? Nasıl oluyor bu?
Anasından doğduğuna pişman edeceğim kaçıyı.
Senden korkulur be baba.
Arkadaşlar.
Evet yönetmenim.
Ee, tamam. Şimdi bu sahnede kızın annesi kızıyla delikanlıyı basar ve onlara fırça atar. Tamam.
Tamam, atarız.
Bu sırada delikanlının babası da gelir ve kızın annesine tokadı basar.
Fırça fırça.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Buyurun.
E, ulan, ulan.
Hadi artık. Hadi arkadaşlar, herkes yerlerine.
Ben de geçeyim mi abi?
Sessizlik. Kayıt.
Lan. Çok sayın düşmanımız. Sen bırak benim kızımın peşini. Olur mu canım? Hani düşmanlık vardır arada. Bak canım bana, biz size kız vermeyiz canım benim.
Ya biraz gerçekçi oyna Pembe ya. Hisset biraz ya. Gerçekten kızın peşinde dolaşıyor farz et.
Yani kendini ol bir yana. Her zamanki cadılığını yap.
Öyle deme. Öyle deme. Öyle deme.
Gel lan.
Of.
Ulan ay yaşı sıpası. Gene ne gezersin lan benim kızımın peşinde? Kırarım lan senin o bacaklarını.
Harika. Yunus giriyorsun.
Adam girer. Ulan gaddar karı. Ne istersin sen bu çocuklardan?
Baba bu taraf.
Bu çocuklardan.
Buraya.
Hangi çocuklar? Ay!
Oo.
Allah yandım ulan.
Be.
Vur deyince öldürmemiz lazım.
Anladım, anladım.
Ulan öldüm. Ama yönetmenim böyle vurulmaz ki.
Yapma Pembe abla, yapma. Yap.
Çok pardon yönetmenim. Güldüm ben. Çekimi tekrar almamız lazım değil mi?
Evet. Tokat sahnesini tekrar alıyoruz.
Ne? Tekrar mı alıyoruz?
Kusura bakma pembe. Vallahi bilerek gülmedim.
Kayıt.
Kayıt mı? Yani.
Lan gaddar karı. Ne istiyorsun sen bu çocuklardan?
Baba buraya ya.
Bu çocuklardan.
Ulan nevrim döndü ulan, Allah kahretmesin.
Nasıldı yönetmenim?
Pardon yönetmenim.
<laughs>
<laughs> Gene güldüm. Tekrar alacağız değil mi?
Ben de güldüm. <laughs>
Tekrar alacağız, tekrar.
Bir saniye baba.
Ama gülme bu sefer.
Nah tekrar alırsınız. Bana bilerek vurur, yanağım güçlü
Yalandan.
Olsun.
yönetmenim be.
Ya daha iyi, filmin gerçekçiliği artıyor.
Daha iyiymiş gördün mü? Sanattan anlamıyorsun ki.
Ay tüküreyim ben senin gerçekçiliğine. Olmaz ulan öyle şey.
Ya ne demek olmaz? Oynamayacaksan yerine başkasını alalım.
La peki tamam. Tamam. Kurban olayım ulan, çok sert vurma. Kurban olsun pembe sana.
Elime düştü bir kere pembe gacısı. Bütün intikamımı alacağım senden.
Ee,
<laughs>
Kayıt.
kayıt mı dedi?
Lan gaddar karı.
Ee,
Çekil artık şu çocukların ara.
Harika. Kestik.
Baba güldük güldüm. Güldüm, güldüm ben de Güldüm.
ama. Tekrar almayacak mıyız?
<laughs> Bir daha bir daha.
Montajda atacağız orasını.
Eh.
Hı. Bir sonraki sahneye geçiyoruz.
Nasıldı tokat ama Pembe?
Ulan Allah büyüktür. Elbet benim de intikamımı alacak zaman gelecek.
O zor biraz.
Şimdi çekeceğimiz sahnede de kızın annesi delikanlının babasına tokat atacak.
Öyle bir yönetmeni. En sevdiğim sahnedir. Şimdi mi atıyorum?
Bizim anlaşmamızda böyle bir madde yok. Şimdi boku yedim.
Ay canım benim, canım benim.
Pembe abla, Pembe abla. Pembe abla yavaş vur.
Canım. Lan ibibi. Al işte ulan sana. Al işte ben adamı böyle yaparım.
Yaktın beni Pembe.
Gördün mü lan ibibik? Beş parmağımın izi çıktı. Nasıl aldım ulan intikamımı? Ay yönetmeni.
Tamam paydos. Bugünlük bu kadar yeter.
Eh.
Bence de.
Güzeldi güzeldi. Hepiniz yarın yine böyle oynayacaksınız. Böyle gerçekçi. Aynı olduğunuz gibi kendiniz gibi oynayacaksınız. Tamam.
Ya.
Arkadaşlar yarın öğle vakti herkes hazır olsun. Çekim var.
Rıza, nasıl?
Tamam. Menekşe hazır.
Hazır oluruz hazır, merak etme.
Yönetmenim yarın ne çekeceğiz?
Yarın kızla oğlanın nikah sahnesini çekeceğiz.
Vay be Ferhat. Bak film icabı da olsa evleneceğiz ha.
Vay. Ya inşallah filmdekiler gibi biz de kavuşuruz be şahanem.
İnşallah.